Merhabalar.
Merhabalar.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu an ekonomimizden memnun musunuz?
Tabii ki değiliz. Şu an
Söyleyebilirsiniz.
söyleyecek bir şey bırakmıyorlar işte. Büyük ihtimalle şimdi çağırsan sorsan ceplerinde 5 kuruş para yoktur. Ama ekonomi çok iyidir. Hatta arkadaşım bir gel bir gel. Cebinde ne kadar para var bir çıkar göstersene bize Allah için ya. Ne olur ya. <laughs>
Abla.
Hemen göstereyim.
Ekonomiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bak.
Evet.
Bak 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 bak
Ne iş yapıyorsunuz?
Oo
Evet, biz
bak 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 bak.
maşallah maşallah.
Dolarlar, eurolar.
esnafız, çalışıyoruz.
Yani memnunuz diyorsunuz.
Memnunuz abla.
He.
Memnun olmayan nankördür.
Tamam.
Bu ülkede çalışana ekmek var. Benim restorantım var. Şu an ben eleman arıyorum, bulamıyorum. Teknem var, eleman bulamıyorum. Herkese sorsan herkes iş arıyor ama kimse eleman bulamıyor.
Bu zihniyet bir de ne istiyor biliyor musun? Böyle havadan para gelsin.
Ha, yattığım yerden para kazanayım diyor.
Havadan para gelsin böyle. Ha.
Sığınmacılarla ilgili
Yattığım yerden para.
Ya adam diyor ki telefonunu çıkar diyor kardeşim.
ne düşünüyorsunuz? Sığınmacılarla ilgili. He, ne diyorsunuz?
Orada haklı. Bak orada haklısınız. Orası yanlış.
Kiralarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kiralar bak.
Kiralar nasıl biliyor musun?
%100 artı.
Tamam, %100 nasıl arttı biliyor musun? Bu arkadaşın evi var, doğru mu? Bu arkadaş ev sahibi.
Evet.
Benim çevremde çok var. Sen de ev tutacaksın değil mi? Ya Mehmet'in evi 10 liraymış, bende 15 lira. Bizden insanoğlu nankör ablacığım.
Bunlar denetilmeli mi?
Nankör, nankör, nankör.
Denetilmemeli mi bunlar ama?
Ya zaten
Bunun önüne...
Deneten kim?
şu anda devlet bununla
Bak.
Denetim var mı?
ilgili, hükümet bununla ilgili çok ciddi kararlar aldı.
Evet.
Birkaç tane de mahkemeye falan taşınan olaylar var. Böyle ev kirası yükseltme. Tabii abi çıktı, bunların hepsi çıktı zaten, anladın mı?
Abi adam ne diyor biliyor musun?
Yavaş yavaş bunların üstüne düşüyor.
Bak benim dükkan sahibim bana ne diyor biliyor musun?
Biraz geç kalındı eyvallah.
250 otururken 500 yaptı.
Bak biz şunu demesini biliyoruz.
Çık git diyor.
Haklı veya haksızız demesi gerektiği yerleri biliyoruz.
Git kime kime şikayet edeceksin? Serbest piyasa.
Abla SİHA'lar var, İHA'lar var,
Serbest piyasa.
Evet.
kızıl elmalar var. TCG midir nedir, kocaman dev gibi insansız hava sahası yapmış olsun.
Yapılana bak. Bana Cumhurbaşkanlığı nasıl eleştirirler biliyor musun? Sen dersin ki bu adam 10 tane hastane yapmış.
Bir tane ya. Allah için hanımefendi, hanımefendi size soruyorum.
Neden 20 tane yapmamış dersin.
Bir kere, hayır bir şey soracağım.
50 tane köprü yapmış.
Bir kere söyler misiniz?
Ama bizden aldığı
Neden 100 tane yapmamış dersin.
Bunların verdiği vaatleri bir söyler misiniz?
vergilerle yapıyorlar değil mi?
Ya Allah, vergi vergi. Demek ki kazanıyoruz ki vergi
Hayır,
Okey,
veriyoruz.
hiçbir şey değil.
okey, okey.
Kazanmasak vergi vermeyiz.
Ya geçen Mansur Yavaş çıktı.
Vergileri
Mansur Yavaş çıktı mitingde diyor ki biz başa geldiğimiz zaman 15 Mayıs'ı diyor SİHA'ları, İHA'ları diyor, bu TCG gemisini diyor görmeyeceksiniz diyor.
Evet.
Bak adını da yanlış söylüyor
Öyle bir şey
Zulüm
olabilirim.
söylemedi.
İzmir'de, zulüm
Bana açtırma
Bunlar çok
1453'te başlaydı.
açıklamasını şu an YouTube'dan bana açtırma.
insan kendi ülkesinin
Öyle bir şey söylemiyor. Hatta açıklaması tam olarak dediği şu. Diyorlar ki diyor, biz gelince İHA'ları, SİHA'ları hangarlara kaldıracakmışız. Ne oldu S-400'leriniz? Asıl siz o S-400'leri hangara kaldırdınız diyor. Tam olarak cümlesi bu.
S-400'leri kullanma mantığı savaş herhangi bir anladım.
Bu. Cümlesi bu. O yüzden çarpıtma arkadaşım. Açtırma bana şimdi açıklamasını.
Ha, Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklaması var.
<laughs> İHA'ları, SİHA'ları öyle bir şey yapacağız
İzmir'de
Kemal
demiyor.
ben en basit, ben en basit.
Demiyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklaması var.
Demiyor. Demiyor. Arkadaşım aç göster.
Tamam biz gidelim.
Neydi o, bir tane şey vardı, muhabir vardı.
Abla ben en son şunu diyeceğim. İzmir mitinginde Osmanlı'yı eleştiren bir başkan ve zulüm 1453'te başlamış diyen bir adamdan hiçbir bok olmaz. Ben Osmanlı dedemin torunuyum.
Aynen öyle.
Bitmiştir kardeşim, gidelim. Allah vatana millete kim faydalıysa olsun abi.
Ayrıyeten de bu arada lafınızı kestim.
Vatana millete.
Şu anda kimliğim yanımda değil, yemin edebilirim size. Benim ismim Mustafa Kemal. Benim babam koyu bir Atatürkçüdür. Biz Atatürkçülükten gelmeyiz.
Ben bir şey soracağım o zaman, gel gel.
Hanım.
TC'leri neden kaldırdılar?
Ablacığım şimdi bak şöyle bir şey var.
Hadi onu bir açalım.
Bak öncelikle Erdoğan
Evet, TC'yi niye kaldırdılar? Erdoğan demedi mi biz Türkçülüğü ve milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız diye?
Kürtler bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim.
Niye
Ben
Hepimiz bir topraktayız.
söyledi?
Kürt, Türk, Çerkez.
Evet.
bu hükümetin en çok sevdiğim şeylerinden bir tanesi nedir biliyor musunuz?
Evet. Nedir?
Türklere, Kürtlere veya Lazlara, onlara bunlara bir ayrıştırma yapmıyor.
Evet.
Aslında
Tabii ya.
Pardon.
bu hükümetin yanında en çok durması gereken insanlar Kürtlerdir abi. Niye biliyor musunuz? Abi alnımızdan Türk'ümü kaldırdı. Ayrıştırma var. Biz elhamdülillah önce Müslümanız. Ben sizin kendi fikrinize bir şey demiyorum. Bu ülkede Kürdü de yaşayabilir, Türk'ü de, Alevisi de, Laz'ı da, anladın mı?
Sen bir Kürt'e sor bakayım adam. Ne mutlu Türk, ben Kürdüm diyor.
Yani bunun Kürtlerin bundan gurur duyması lazım.
Bu ülkede herkes aynı.
Bu adama yani bir ekstra bir destek olması lazımken şimdi bakıyorum bunların amacı bu değil ama.
O yüzden TC orası,
Ama
Ülke bölünsün diyor.
burası Türkiye Cumhuriyeti değil, TC'nin kaldırılması güzel oldu diyorsun.
Ya geçen ya Türkiye Cumhuriyeti elhamdülillah önce biz Müslümanız
Tamam. Tamam.
Abla bu ülke Libya'da katliam yaptılar adamın heykeli var.
ama vatanımızı da çöpe atamayız. Ha. Bir de şunu söyleyeceğim.
Bu insanımız kaybettikten sonra anlar.
Ha.
Kaybettikten sonra.
Geçen
Sen bile anana babana kardeşini çoluğunu kaybettikten sonra değerini anlıyorsun.
çok değerli bir abiyle denk geldik.
Her şey.
Şurada karşıda tekneyi boyatıyoruz. Bak burayı iyi dinleyin. Abi doğuda görev yapmış memur. Kardeşim diyor doğuda diyor elektrik ödenmiyor diyor. Abi sen de iyi dinle. Doğuda elektrik ödenmiyor diyor. İşte ne bileyim su faturaları ödenmiyor. Onların vergisini diyor biz ödüyoruz buradan diyor. Anadolu batı tarafı ödüyor diyor. Bak mantığa bak. Adam diyor ki CHP'li kim olduğu önemli değil insan ama adamın mantığına bir bakar mısınız ya? Bu ülke diyor bölünmesi diyor daha iyi olur diyor bak. Niye abi diyorum? Kendi vergilerini kendileri öder diyor. Kendi elektriklerini, kendi sularını kendi öder diyor. Biz enayi miyiz?
Sen de şimdi bu kimse
Bak
Hanımefendi İzmir mitingini izleyin.
tanıdığın
senin gibi gerçekten Atatürkçü olan insanlar
İzmir Belediye Başkanı
izlerim.
da var bu partinin içinde.
izleyin onu.
İzlerim, izlerim.
Atatürk'ü bitirdi abi ya.
Gerçekten ha Atatürk aynen öyle ama
Atatürk mü kaldı? CHP Atatürk'ü bitirdi.
CHP Atatürk'ü mü bitirdi?
abi adamın kemikleri sızlıyor ya. Vallahi billahi kemikleri sızlıyor ya.
Hepimiz Atatürkçüyüz.
Ya bence siz asıl Diyarbakır mitingini izleyin.
Ben çok teşekkür ediyorum. Şunu söylüyorum.
Megri megri diye kol kola böyle PKK ile alkışlayarak lahmacun söyledikleri davul zurnayla dağdan iktidar, ya pardon da meclise bak sana bir yıl söyleyeceğim.
Şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. En azından biz ülkenin başına getirmiyoruz bunları. En azından biz ülkenin başına getirmiyoruz. Bu politikadır. Politikadır. FETÖ'yü de böyle elinin içine aldı. HDP'yi de böyle, terörü de elinin içine aldı.
Sana
Sonra tek tek kafasını ezdi reis.
bak bunlar böyle konuş.
Budur olay.
Osman Öcalan'ı TRT 1'e çıkaran kim?
Politikadır. Şimdi hanımefendi bak burada haklısınız ama ben şunu söylüyorum.
Soruyorum.
Şimdi ikisinin arasında dağlar kadar fark vardır.
Ya ayrıştırma yapmayalım.
Anladın mı? Hayır, ayrıştırma yapmıyorum.
Tamam. Ekonomiyi soruyoruz zaten, o parti olayı değil.
Bunlar tamamen bizim
Tamam.
Ekonomi çok güzel
ülkemizin başına gelecek insanlar.
Ya ekonomimizi soruyoruz ya.
abla. Ekonomimiz harika. Bak,
Evet.
Ekonomi harika, evet.
bak telefonum iPhone 12, elimde Apple Watch saat var.
Oo.
Yaşım genç.
Şimdi bunu da söylüyorlar. Bak sıkıntı var mı? Var.
Çalışırsam var, ben çalışıyorum var.
Dünyanın her yerinde bu sıkıntı var. Bir de diyorlar ki ya sokaklarda kalan Allah'a şükür elhamdülillah bizim ülkemizde insanlar yok.
Oturursam hiçbir şey yok. Doğru mu abi bak. Adamın yaşı kaç maşallah hala çalışıyor.
Seçimde oyu kime vereceğiz?
Amerika'ya ben
Belli değil mi?
Abla seçimde oyu buna vereceğiz.
biz aynen Allah'a çok şükür.
Buraya buraya.
Abla oy AK Parti'ye.
Buraya ver.
Tamam.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Bir de
Hadi de bakalım.
AK Parti hayır.
15 Mayıs'ta buraya gelsene.
size
Gel gel gel.
Neden AK Parti'ye? AK Parti ülkeye sahip çıkıyor, her tarafa sahip çıkıyor, vatandaşına sahip çıkıyor.
Ha eski adama sor neden olduğunu. Bu eskiler daha iyi bilir.
Biz eskide bir yandan PKK'dan dayak yerdik, öbür taraftan da FETÖ'cülerden gece getir dayak.
Şimdiki bizde imkan var. Daha sonra anlatsın. Sen gençlere sorma abla. Eski adama sor. Eski adama.
Ama gençler diyor ki
Gençler cahil. İnternette neyi okursa ona girer.
geleceğimizi çaldılar diyor gençler.
Ha neyi geleceğini Benim de geleceğim
FETÖ'ye
Ya gençler
çalışıyor.
ya bu ülkede bir sanatçı FETÖş dedi diye öldürüldü, pardon da. Canım benim, FETÖ'yü kim getirdi? Yapmayın lütfen ya.
FETÖ'nün
FETÖş dedi diye öldürüldü.
Ha, Atatürk'e de gelince CHP Atatürk'ü bitirdi.
YouTube'u açın bir saniye abi, özür dilerim. FETÖ'nün YouTube'u açın. YouTube'da bir konuşması var.
Atatürk'e sahip çıkan gene AK Parti'dir.
Asansöre biniyorlarmış Tayyip'le beraber.
Bunu yani bunda hiç şüphemiz olmasın, AK Parti'dir.
Diyormuş ki önce evvela bunların başını ezeceksin diyormuş Tayyip.
Başka da yapılacak bir şey.
Bak asansöre biniyorlar FETÖ'yle beraber. Fethullah Gülen'in kendi açıklaması bu FETÖ'nün. Diyor ki evvela diyor bunların başını ezeceksiniz demiş Tayyip.
Ya Kemal. Kardeşim gel.
Ya yok.
Lütfen.
Boş ver.
Şimdi
Daima reis.
Hayırlısı.
Allah'a emanet olun.
Hayırlısı olsun. Ülkemiz için hayırlısı olsun.
Son olarak şunu söylüyorum ekonomi içinde. Açın. Elinizde internet var, o var, bu var. Amerika'da sokakta yatan, anladın mı? İtalya'da, orada, burada, Avrupa'da yatan insanlara dışarıda bir bakın. Nankör olmayın abi ya.
Evet.
Saygılar, kolay gelsin.
Evet, sen önce bir Google'a aç, bir dolar kaç lira yaz, ondan sonra bak canım.
İyi olan iyi olan sıkıntı yok, problem yok. Ona göre asgari ücret yükseliyor, ona göre artım oluyor.
Ha, evet, problem yok. Tabii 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 tabii.
Her şey aynı, sabit, değişen bir şey yok.
herkes hayatından memnun.
Tabii. O yüzden Amerika'da
Mantığınızı düşünün.
8,5 lira olan bir ülkede asgari ücret kira 10 milyon.
Ablacığım, 85 milyonun hepsi 85 milyonun
Kim ödeyecek bunu?
Allah Allah.
hepsi asgari ücret mi alıyor? 85 milyon ülkede.
Ya sen ne cahil adamsın.
Allah aşkına 85 milyon her...
Ya sen ne cahil adamsın ya.
Bu benim ortağım ya. Bu anlaşamıyor.
Maalesef utanıyorum ortağım ama maalesef yani.
Bu benim ortağım.
Ne cahil adamsın ya.
Aynen.
Çıkar lan telefonunu diyeceksin. <laughs> Şimdi ablacığım ben sana soruyorum. Bu adam kirada oturuyordu bak.
Evet.
Gel. Gel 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 gel. Berat gel. Bu adam kirada oturuyordu. 2 lira ev kirası veriyordu. Ev sahibi 8 bin lira yaptı.
Yani bak
Bak ev sahibi 8 bin lira yaptı. O onun yavşaklığı. Adama dedik ki 8 bin lira olur mu bu kadar yapar. Çık git kardeşim evimden diyor.
işte
O bizden kaynaklı. Devlet de adam şurada bayılıyor devlet.
ama denetim yok diyorlar. Denetim yok.
Adam şurada.
Denetim yok.
Bir dakika. Ya ben size var ya,
Ya bıraksın gitsin abi.
Denetim olsa
zamanım olsa da bir dakika gitme. Akşama kadar bir dakika dur abi.
Ya gel kardeşim hayır ya yürü ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Anlatamam abi.
Zamanım olsa da akşama kadar konuşsam size şunu da söyleyeceğim. 85 milyon ülkede 85 milyon ülkede nereden baksan 1 milyon asgari ücret alan vardır.
Naz.
Bir evin içinde bir tane aile mi çalışıyor? Mesela abi kaç tane çocuğun var?
ama emekliler de ama emekliler de
Abla bunların beyni yıkanmış.
Bir tane.
şikayetçi. Emekliler de
3 tane var, doğru mu abi? Sen mesela bu yaşına kadar gelmişsin. Bu zamana kadar kazanamadıysan yanlış anlama, bu senin hatandı. Doğru mu abi? Doğrudur. E senin 2 tane de evladın var. Hadi diyelim ki abim bir şeyler yapamadı.
Bak biz kurban kestik bağışlayacak yer bulamıyoruz eti.
Abim ha. Abim ya bunlara gerek yok.
Gariban yok. Apartmanında bir daire var.
Bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok.
3 araba var.
Bunlara gerek yok.
ya vardır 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 lütfen ya.
Bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok da bir şey söyleyeceğim. E iki tane evladı olsa bunun ikisi de konuşurum abi.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben bunu Abla ben kazanamam, bu konuşur. Bu konuşur.
Saygılar, hürmetler abi, saygılar.